Of, saat kaç oldu hala gelmedi bunlar.
E hayatım her gün aynı saatte dönüyorlar okuldan. Sakin ol biraz.
Olamıyorum şekerim, meraktan çatladım yani.
Ben de.
Alt tarafı bir karne alacaklar. Amma büyüttünüz abi ya. <laughs>
Sen öyle gevrek gevrek gül bakalım. Baba olunca anlarsın. Hayatım ben sana şunların şu törenine gidelim dememiş miydim Allah aşkına?
Çocuklar istemediler ki. Hem artık ikisi de büyüdü Sadık.
Yok efendim, çocuklar velileriyle karne almaya gitmezlermişmiş de bilmem ne de. Allah Allah. Bak bugün gitmedik ama yarın sene sonu balolarına mutlaka gideceğiz, tamam mı?
<laughs> Saçmalama Sadık. Ne işimiz var çocukların arasında?
Aa, ne demek ne işimiz var? Biz de dans ederdik hayatım. Hem böyle günlerde çocuklarla birlikte olmayı çok istiyorum ben.
Ah o karneler, o karneler bir kötü gelsin. İşte o zaman ben görürüm seni abi.
Gelmez, gelemez. Benim çocuklarımın ikisi de zehir gibidir. Ha, ha, bana çekmişler bana. Sana hiç çekmemişler. Dur ben bakayım.
Geldiler galiba.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Karneler nerede? Karneler? Ah, bakayım.
Geç bakalım, geç bakalım.
Oh, ah!
Takdirname almış.
Ceren de. Aferin size.
Aferin size. Oh, oh canım.
Gören de çocukları Oscar almış zanneder.
Ne dediğini bilmiyorum amca ama sana katılıyorum.
Evet.
Aferin size.
İşte benim çocuklarım böyle, gördün değil mi amcası?
Bütün kış o kadar çalıştınız, yoruldunuz ama bak karşılığını aldınız.
Ya babalarına çekmişler, babalarına.
Gördün mü ne kadar iyi oldu.
Aferin benim kızım, aferin be.
Aferin.
<laughs> Ha canım benim.
Harikasın canım benim.
Tamam değil mi benim yavrum? Oo, o benim küçük kızım. Ay benim gülüm. Aslan oğlum benim. Evet, şimdi benden her şeyi isteyebilirsiniz çocuklar. Tatil deyin tatil, bisiklet deyin bisiklet. Ha?
Ben bisiklet istiyorum baba. Yazın Tuğçe'yi her gün göremeyeceğim ya. En azından evine bisikletle gider gelirim.
Ben de bir şey isteyebilir miyim?
Ceren'cim sen ne istiyorsun hayatım?
Yıl sonu balosuna bir eş bulayım yeter.
Ha, tamam hayatım, ben sana kavalyelik ederim, aşk olsun.
Öyle değil, gerçek kavalye istiyorum.
Ya amanın ben gelirim seninle.
Benim yaşımda biri diyorum. Hiç şaka kaldıracak durumda değilim.
Tamam Ceren'cim, onu yarına kadar hallederiz.
Hayır Betüş, ben onun baloya bir erkekle gitmesine izin veremem.
Baba ya abime bir şey söyler misin? Baloda kız kıza mı dans edeceğim?
Sana ne oluyor Cem? Allah Allah, ben bir kerelik kızıma izin verdim.
Hiç surat asma abi. Sen Tuğçe'yle giderken iyi ama.
Ben senden büyüğüm Ceren.
Aa, hadi bakalım, böyle bir günde didişmek olmaz. Bu güzel karneleri şöyle çok güzel bir akşam yemeğiyle kutlayalım, tamam mı? Herkes ellerini yüzünü yıkasın sofraya, tamam mı? Hadi bakalım Çilek. Aa, Çilek nerede?
Aa, şimdi buradaydı.
Çilek!
Dur Betüş, biz onun yanına gidelim.
Ona karnelerimizi gösterelim. Kim bilir ne kadar sevinecek.
Uy, hadi bakalım.
Ben geçeceğim seni, ben geçeceğim.
Nereye kayboldun Çilek? Aa, yavaş.
Bak karnelerimizi aldık.
Abim de takdir aldı, ben de.
Babam karne hediyesi olarak değil sense kalacakmış.
İyi. Sen sevinmedin mi takdir aldık diye? Sevindim.
E peki niye yüzün asık?
Uykum geldi.
İyi o zaman sen yemek olana kadar uyu. Biz seni sonra uyandırırız.
Bundan sonra tatil boyunca evdeyiz Çilek'cim. Her gün bol bol oynayacağız. Hadi abi banyoya. Demek ki tatil bitene kadar herkes sizinle ilgilenecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.